Dokuzuncu sorumuzu çözelim. Uzun kenarı kısa kenarının üç katından beş fazla olan bir dikdörtgenin çevresi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Öncelikle dikdörtgenimizi çizelim. Şöyle bir dikdörtgen varsa eğer, dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Uzun kenarımıza A diyelim, kısa kenarımıza B diyelim. A kenarı uzun kenarımız, kısa kenarın B'nin üç katından dediği için çarpı üç, beş fazlaymış. A uzunluğunun yerine üç B artı beş yazarsak, dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için tabanımız da üç B artı beş olmalı. B uzunluğu karşı kenarı B olmalı. Çevre bütün kenarları toplamıdır. üç B artı beş artı B artı üç B artı beş artı B bize çevreyi verecek. Öncelikle B'leri toplayalım. üç B artı B dört B artı üç B yedi B artı B sekiz B. sekiz B artı beş artı beşten on. sekiz B artı on. Biz B'yi rastgele verdiğimiz bir ifade. Bunun yerine X de yazabiliriz, Y de yazabiliriz, Z de yazabiliriz, T de yazabilirdik. O yüzden sekiz Y artı on bize çevresini verebilir. Cevap C seçeneği.